Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız bilmiyorum. Ben biliyorum aslında ne yapacağımızı ama oyun falan oynamayacağız. Daha değişik bir şey yapacağız. Yani nasıl bir şey yapacağız diye soruyorsanız gelin hep birlikte gelelim. Şimdi babam bana 4. sınıfa geçince bana çalışma masası alacak. Ben sonra 3. sınıfım. Seneye karne alacağım. Ben dedim ki karne hediyesi al dedim. O da tamam, tatile gideceğiz. Tatilden sonra alırız dedi. Ben de şöyle çalışması istedim. Biliyorsunuz hep TikTok'ta da falan karşınıza çıkıyordur. Bakın göstereceğim hemen.
Güzellikte viral alarmıyla en parlak makyajımı yapıyoruz. Garnier C vitamini serumuyla başlıyoruz.
Sesini kısıyorum şu anda. Şu anda vurmaya çalışıyorum. Heh. Bakın böyle. Böyle çalışma masaları istiyorum işte. Ben o yüzden öyle çalışma masaları istediğim için öyle bir şey yapacağım. Bakın şimdi. Normalde hep çıkıyor karşıma, şimdi mi çıkmıyor ya? Allah'ım. Bu değil. Hep çıkıyor aslında. Çıkıyor aslında ama şimdi çıkmıyor niyeyse. Ay çıksana. Bir saniye. Hı. Bakın böyle. Böyle çalışması istediğim için ben birazcık Temu'dan birazcık şeylere baktım aslında, malzemeleri falan. Böyle yapayım. Şimdi kapmayacağım ama ben arkadaşlara bir şey göstereceğim tatlım. İnanmıyorum. Bak. Sepetime bakın bir. İnanmıyorum deseniz. Vallahi billahi yalan olur. Lan bir dur. Sıra sıra göstereceğim ben size, merak etmeyin. Bu Trendyol'dan da çalışma masası ve bunları nereden aldın ya? Bu da treni. Sırayla sırayla. Sonra çalışma masasını ve çalışma sandalyesini göstereceğim. Trendyol'da çok var bu çalışma masaları da. Çok para. Ben böyle pembesini alacağım böyle. Ben morunu hiç beğenmedim. Ben pembesini alacağım. Sarısı da var mı? Sarısını hiç beğenmedim. Ben dediğim gibi pembesini alacağım.
Böyle de kedili stickerları aldım. Biliyorsunuz ki stickerları koyuyorlar. Ben böyle çalışmak istediğim için böyle stickerları aldım. Çünkü masama yapıştırmayacağım. Niye yapıştırayım ki? Bakın böyle de bir kedi. Böyle bir kedili sticker aldım. Kedili yine ama başka bir kedili. Böyle. Bu da böyle bir sticker. 100 taneymiş. Bunu çepçene işte çepçene yemini işte ona koymak için <laughs> maymoredisini aldım ben de bunu. Bunu niye aldım? Bunu kurumeresini alacağım. Niye bunu aldım? Çünkü çalışma masamın üstünde yapayım diye. Bunun videosu gelir mi bilmiyorum. TikTok'a ama. TikTok'uma ya da YouTube'a gelecek. Zaten çalışma masası da annem izin vermiyor. Odam küçük olduğu için ben bir yer buldum ama odamı. Buldum. Babam da burada, ben de buldum. Yatağımı falan değiştireceğiz ya da değiştirmeyeceğiz. Bilmiyorum. Çalışma masası zaten şey gelecek düzeni birlikte düzeni yerleştireceğiz zaten. Ben bunun kurumasını alacağım dediğim gibi. Bu da böyle. Bu da sticker. Ben bunun marmelatını alacağım. Bunu da marmelatını of. Boş ver ya, bir şey olmaz. Bu da kurumeri böyle. Bu da Blackpink kartları. Zaten 55 fotoğraf ve 64 tane sticker varmış içinde. O yüzden çok almadım. Aslında başta bunu alacaktım ama sonra o pembeye geçtim dediğim gibi. Ben bunun beyazını alacağım. Böyle sticker da çıkıyor içinden. Böyle yanda da var böyle. Ben bunun beyazını alacağım. Çok heyecanlandım, konuşamıyorum. Bunun içinde stickerları koymak için ya da kartlarımı işte. Böyle. Böyle bir kutu aldım. Bunu da yapacağım. Bunları hani kitap almıştım ya, bunları oraya dizmek için düşünüyorum. Ay, çok heyecanlandım yani. Ben bunu sanıyorum. Var yani. Ondan aldım işte. Ben bunu ne yazdım biliyor musun? Küçük albümler. Küçük albümler yazdım, çıktı. Bakın böyle. İşte. Bu çok güzel ya. Ben bunu yiyeyim arkadaşlar. Bundan aldım bir tane de.
Bir tane de bundan aldım. Böyle iki tane aldım yani. Bir tane de böyle bir şey aldım. Köpekle kalmış. Sadece bunu alacağım bakın. Bakın buna. Niye almıyor? Kız niye almıyor? Heh, bunu alacağım. <laughs> Böyle. Bu kadar arkadaşlar. Ben bunları alacağım. Şimdi çalışmasımı göstereceğim sizlerle birlikte. Bakalım. Bakalım bakalım. Dur. Hepsi bu oldu. Temu, Trendyol hepsi var zaten. Buradan seçiyorum, babama yolluyorum. Bu sandalye de çok güzelmiş. Çok güzel Allah'ım, çok güzel. Bunu almaya karar verdim. Çok güzel. Çalışması olarak bunu alacağım tabii ki de. Sandalye gelmiyor. Sadece çalışması geliyor. Çalışma masası parlak beyaz. Kitaplık laflı model masa. Yazıyor zaten yani. Yazıyor zaten, neyse. Okumam bile gerek. Zaten küçücük arkadaşlar. O yüzden bunu seçtim. Çünkü sığmıyor. Öbür yoksa sığmıyor böyle. Burada bir tane adam gelecek, bunu yapacak böyle. Çünkü öyle yaptım. Vallahi billahi öylesi. Bakar mısın, bu kadar çalışması bu kadar pahalı olabilir mi? Ben montaj hizmeti. Öyle sepete ekleyebiliyorsun maalesef arkadaşlar. Aslında ben bunu alacaktım. Bunu alacaktım ama sonradan vazgeçtim. Sonradan vazgeçtim. Bunu aldım. Bence bu daha güzel arkadaşlar. O yüzden bunu aldım. Şuna bakar mısın? Bu daha güzel bence. Yastığı bile var. Şuna bakın kabli. Çok güzel görünmüyor mu? Ay bayılacağım bunlardan. Onlara bakmıyorum da neyse. Bence güzel seçmiş miyim? Yorumdan yazın. Ben çok heyecanlandım şu anda. 20 gün sonra tatile gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da YouTube'a yükleyeceğim. Neyse. Görüşürüz. Öptüm. Bay bay.